Burada hareket eden bir şey var. Evet, selamlar arkadaşlar. Dredge on birinci bölüme hoş geldiniz. Şu ikisini taktığımızda dört tane daha kargo yeri açıldı. Üstünde başka bir tane kereste kalmış. Gidelim. Merhaba büyük gemi. Yürüyen bir sandık enkaz halindeki bir geminin iskeletinden dışarı bakıyor. İçine bakalım. Gümüş biblo. Kereste güzel oldu. Ve para çantası. Başka bir şey yok sanırım. Burada hareket eden bir şey var. Burada hareket eden bir şey var. Gel gel gel. Sabah olmadan burada dolaşmam. Kömürleşmiş duba. Peki. Ee, şimdi kıyı diyor. Volkanik sığ. Ha, kıyı var mı başka? Ha, varmış. Ben bunu sök. Depoya at. Bunu al. Tak. Ha, şurada yaralı yerimiz var. Onu da tamir edelim. Yani burada rahat rahat balık tutabiliriz. Burada neler var acaba? Bak bu sefer çarpma. Hmm. Takur tukur bir yerlerden sesler geliyor ama. Bak çarpacak. İç envanteri doldurmadan şöyle bırakayım. Kapsüle doğru gideceğim. Balıklar her ne balığıysa sanki böyle saldırıyormuş gibi geldi. Evet, saldırıyormuş. Yürü gidin lan. Alo.
Hala geliyorlar. Lan gitsenize. Gittiler. Aa. Tuhaf balık. Ebesinin şimdi bu ne böyle? Abim merhaba. Abim selam. Sen burada ne yapıyorsun bilmiyorum ama ben gidiyorum. Geliyor mu? Gelme. Tamam gelmiyor. Ben birileriyle etkileşim kurmam lazım. Taştan bir tapınak. Dik bir levhada oynam, oyma var. Ağır kaplamalı iki yaratık savaşa kilitlenmiş. Alttaki levhada iki sığ oluk bulunuyor. Evet, yine şey gerekiyor. Yengeç gerekiyor. Burayı da işaretleyelim. Bunu işaretleyelim. Başka var mı? Yok. <clears throat> Sabah yapalım, ondan sonra bakacağım. İyi lan, güzel parayı satıyormuş ha. Hani gir şu depoya. Patlayacağım bir tane daha al. Onu almak lazım tersaneden. Yani şey alsam bunun ateşi olanı yok. O yine güzelmiş lan bu. kırk metre diyor. Bizimki bir yirmi beş metre. Neyse. Aa, patlayıcı buradan mı satıyormuş? Artık köye gitmeme gerek yok. Bir de araştırma öğeleri de burada varmış. Peki. İşimize gelir. Tamam, sabah yapalım. Artık buranın sırrını nasıl çözeceksek. Bu taraftan gidelim. Ya gene bunlar ya. Oraya girmenin bir yolunu bulmam lazım. Sen benim peşimden geliyorken ben şöyle bir dönüş atsam. Sen de gel. Gelsene çocuğum.
Sadece geziyor mu yanında, ne yapıyor ben anlamadım ki. Ne tamam, bir şey yapmıyorlarmış. Ha. Ulan acaba diğerinde besleniyor olmasın? Gel bak burada yemek var hesabından. Umarım öyle değildir.
Tamam salın beni. Ha orada bir şey var. Ya burayı kırmasam da olur. Ne yapayım ben burayı kırıp? Zaten falan da derdi yok ya. Neyse devam edelim. Şurayı kıralım. Ha bu yavaşlatıyorlar herhalde. Balıklar bence gidin. Gitmediler. Bunu zaten tutamam. Ben şöyle içeri geç. Ha beni diğer şeyin yanına götürecek. Tamam gerek yok. Dur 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 dur. Yani o kadar dur dedik ya.
Taş tablet. Aa bir dakika. Gel kabine. İşler. Nerede? Heh, burada. Tableti tüccara götürelim. Tamam götüreceğiz. Geliyor, geliyor. Gelme, gelme ben gidiyorum. Bunlar benim bildiğin yavaşlatıyormuş ya. Başka bir olayları yok böcüklerin. Var mı be? Yer de kalmadı. Burada tüccar var mı? Yok. Balık var mı üstümüze? Balık da yok. Sextant. Ne olduğunu bilmiyorum. Gelme la işte. Gelme. Belli ki sen saldıracaksın. Gelme. Ben sana bir şey mi yaptım? Taş sütunları fanatik heykeller. Yukarıdan aşağı başlayalım. Tapınağın taş sütunları antik resimler ve metinlerle oyulmuştur. Hangi oymaya bakmak istersin? Küçük yaratık sürüsü. Neymiş? Oyma bir teknenin etrafını saran küçük balık sürüsünü göstermektedir. Açgözlü çocuklar. Bu peşimden gezenler değil mi acaba? Neyse. Tek başlarına bir hiçler, birlikte onu çağırırlar. Bak tahmin etmiştim. Bu kelimenin altına birisi kabaca çizilmiş bir not eklemiş. Sizi kavramalarına izin vermeyin. Yak onları. Lan ateş silah mı var sanki? Büyük gözsüz canavar. Oyma çarpı işareti gözlerine olan büyük bir balıktır. Görmeyen anne açlıktan ölen yemeklerini yiyemediğinde ona o yaklaşır.
Kelimenin altına birisi kabaca çizilmiş bir not eklemiş. Gördün ama çocukları duyabilir. Ne pahasına olursa olsun uzak durun. Tamam, onu da anladık. Fokurdayan havalandırma. Fokurdayan bir sualtı menfezini göstermektedir. Kurtuluşun nefesi. Zarar vermek isteyenleri yakar. Sadece saf olanlar kalır. Tamam. Bu kelimenin altına birisi kabaca çizilmiş bir not eklemiş. Koruma. Magmayı takip edin, onları bulun. Magmayı takip edeceğiz. Okey. Fanatiğe bakalım. Merhaba, merhaba. Ne yapmam gerekiyor mu? Ayini hazırlamalısınız. Tapınağın etrafındaki taş potaları üç dipsiz alev ile yakmalısınız. Derinlerin üç tapınağına daha fazla aydınlanma elde edeceksiniz. Buradan çok uzak olmayan bir yere dağılmışlardır. Başka bir şey var mı? Var. Ben niye bunu yakacağım mesela? Neyse, şuna bakalım. Batık kalıntılar cübbesinin içinden antika bir cep saati çıkarır. Deniz ve spreyi de etrafındaki havada çırpıtıyor ve kaynıyor. Gördüğüm kadarıyla sen de onlara çekmişsin. Kanıtlama ayinim sırasında güçlü yaratıklar ararken beni buldu. Onu ilk bulduğumda ruhumu tüketmişti. Ama zamanla onun tuhaf besleyicini takdir etmeye başladım. Siz de öyle. Ritüel hazırlandığını onaylamak size düşecek. Başka bir şey var mı? Harbiden elindeki parşömen ne? Onu buldum. Diğer hayatımın sonunda bütün büyük hediyeler gibi kıyıya vurdu. Rünleri çözmem biraz zaman aldı. Anlaşılmaz bir kapıdan bahsediyor. Ve yüzerek geçen o sefil çarpık balıklar onların iti anahtarına en yakın şeydir. Başka bir şey var mı? Sizin inançlarınızı paylaşacak başkaları da var mı acaba? Taklitçiler var. Derinlerle alay eden başarısızlar. Denedim yollarını yüceltmeyi. Ama çok geçmeden yolu kaybettiklerini gördüm. Onları bitmek bilmeyen acılarıyla baş başa bıraktım. Ha, açıklarıylamış. Niye öyle ters okudum? Neyse. Hmm, heykellere bakalım. Hangi heykel? Sol, orta, sağ. Onu soldan başlayalım. Heykelde bir taç bulunuyor. İçi boş. Tamam. Ortaya bakalım. Buna da. Evet. Potalar ne işe yarıyor? Hiçbir fikrim yok. Balığı da satacağım.
Hmm.
Envanterimde hiç yer yok. Aa, o zaman yapacak bir şey de yok. Kitabımız da yok. İşlerimiz de karman karışık olmaya başladı. Heykellere aydınlatın diyor. Ben bu dipsiz alevleri nereden bulacağım? Bulamıyorum. Derin tapınaklarında dipsiz alevler bulabilirmişiz. Bu iki olmadı mı? Bir tablet. İkinci tablet. G I. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.